Arkadaşlar bugün Squid Game resmi çizdim, size onu göstereceğim. İlk önce şunu göstereyim. Durun, defter ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, ayarladım bakın. Şöyle. Hı. Netlemiyor. Arkadaşlar netlesin diye yapıyorum. Netle lan. Netledi. Arkadaşlar şimdi diğerini yapacağım, göstereyim. Bu da bu. Böyle burada Squid Game bebeği var. Bunlar da Squid Game karakterleri. Bunlar da şeyler. Kaçan oyunda oynayan kişiler. Bir ölmüş hatta, ben yaptım. Arkadaşlar bir de size bir şey daha göstereceğim. Ama ama Squid Game'le bir alakası yok ama yine de göstereyim dedim. Resim yaptım. Evet. Bu elmas. Bu bir tane çay bardağı. İçinde çay var veya kahve. Dur. Heh. Bu uzay gemisi, bakın bir tane adamı çekiyor. Bu bir tane dünya. Bu esrarengiz kasabadaki Bill Cipher. Bu ay bir tane. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum, öyle çizdim. Bu da bir tane göz. Bir tane plajda oturan bir adam işte. Burada bir tane kadın. Burada bir tane adam gözlüklü. Burada bir tane şey, içinde kola alan bir şey işte, kola olan. Bir de başka resimlerimi göstereyim. Ama başla Squid Game karakterlerinin resmini göstereceğim. Evet. Burada yine Squid Game resmi var. Yani burada canım sıkılmıştı. O yüzden öyle şeyler çizdim. Canım sıkıldığı için. Başka nereye yeni yaptığım resimler. Arkadaşlar bu arada yirmi dokuz Ekim kutlu olsun. Onun için resim yaptım. yirmi dokuz Ekim bayramınız kutlu olsun. Bakın burada uçak geçiyor. Üstünde yirmi dokuz Ekim kutlu olsun yazıyor. Burada da resim yaptım. Burada hamburger, ketçap, patates. Burada küçük bir tane değişik bir kalp işte. Burada adını söylemeyeyim, ayıp. Siz anlamışsınızdır. Elma ve çikolata. Başka bir sayfaya geçelim. Yani tam göstermeyeceğim. Eğer abone olursanız gösteririm. Burada Fenerbahçe şeyini çizdim. Burada Among Us, Among Us. Burada böyle Among Us böyle tuşa basıyor. Burada da değişik bir şey var işte. Ya şimdi göstermeyeceğim. Bakın burada Sünger Bob var. Burada Darwin var, Gumball'ın kardeşi. Onu göstermeyeceğim. Enes izleyeceği için üzülebilir. Bunu göstermeyeceğim. Yani Enes'le ilgili bir şey değil de Enes'in benzetildiği bir karakter. Bunları da göstereyim. Burada daire var böyle. Daire içinde renkler var. Başka bir şey yok bunun sayfasında.
Hmm, başka. Hı. Burada dünya değişik şeyler var. Dünya, ay. Bunu ben de bilmiyorum. Bu Venüs'te herhalde. Bunu hatırlamıyorum. Bunu biliyordum ama. Bu rengarenk bir dünya kendim yaptım. Bu da şey işte adını unuttum. Bu da o. Adını unuttum. Siz biliyorsunuzdur. Burada e, video çekmiştim bununla ilgili. Ama tabii ki de siz yoktunuz. Yani video yayınlanmadı bir şekilde. Nasıl oldu anlamadım. Durun. Şunları düzelteyim. Niye öyle bir şey oldu anlamadım. Bakın. Kart çizdim. Yani Squid Game kartı değil. Burada Clash Royale'i bilenler vardır kesin. Bakın burada Clash Royale'in bir kartı var. Burada ok kartı var. Burada Clash Royale kartı değil ama olsun, bir tane kart çizmiştim. Hatta şimdi Squid Game kartını çizip kesebilirim. Çizeyim mi? Çizeceğim ama bir dahaki videoya. Bu, bu video tutarsa bir dahaki videoya çizerim. Bundan sonra da Emre ile çizmiştik. Bakın bu Emre'nin çizdiği, bu da benim çizdiğim. Ha, tam görmedi ama neyse. Şimdi kendinize iyi bakın. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz.